Biz millet olarak birazcık mağduriyet severiz ya. Hani aman mağdur olalım, haklı görünelim.
Tabii.
Hani o yüzden birazcık insanlarımız, yani hepimiz için söylüyorum. Hani o mağduriyete yakın durayım ama kurban rolünde kalayım. Bu beni daha kolay yaşar hale getirir hissi yok mu sizce?
Doğru. Var var. Tabii ki. Ama o şey var. Bizim millette diyelim ki o 100 üzerinden 80 varsa birçok ülkede, bir ülke insanında, yani bütün dünya insanlarını söylersek, dramın içinde kaybolma hikayesi bütün insanlık aleminde mevcut. Yani dram yaratmak, onun içinde kaybolmak ve hayır bu dramı ben kendim için yaratmadım demek. Bu herkes için geçerli. Yani bütün uluslar için de geçerli, bütün insanlar. Afrika'daki insanlarda, Amerikalılarda, İsrailler'de, Filistinliler ya da işte İskoçyalılar, hepsi o şeyin içine giriyor. Neden? Onu da konuşmuştuk az önce, hatta çalışmasını yaptık. İnsanda bir hayvansal taraf var, o sürü bilinci. Sürü bilinci aklını kullanmıyor. Aklını asla kullanmıyor. Hatta onun böyle biraz şeyini yaptık, canlandırmasını yaptık. Önde bir sürü başı var. Herkes birbirinin omuzuna dokunuyor. Öndeki götürüyor. Sen böyle hiç kafanı kaldırmadan gidiyorsun. Böyle gidiyorsun. Sürü bilinci bu. Ancak bir dakika yahu ben ne yapıyorum dediğin zaman insanlığa geçmiş oluyorsun. Ben ne yapıyorum? Bak bu soru. İkincisi bu neden oluyor? Üçüncüsü buna nasıl sebebiyet veriyorum? Yani benim önceliğim ne? Bunun gerisindeki motivasyon ne? Motivasyon ne? Mesela dram sevmekte. Dram olmayınca sen var olamazsın zannediyorsun. Senin var olamazsın zannettiğin şey egon. Gerçek benliğin değil. Egonun drama ihtiyacı var. Çünkü sahte. Biliyor musunuz? Dramların hepsi sahtedir.
Yani başımıza gelen büyük felaketler, bir hastalık olabilir, ölüm olabilir. Yani bizi çok mutsuz edecek her şey mi sahte yani?
Hepsi.
Gerçek dram değil.
Hepsi. Tabii. Mesela ölüm diye bir şey yok ki.
Nasıl?
<laughs> Yani avatarını bırakma var. Ölüm yok. İnsan ölmüyor. Bedeni neyi bırakıyor? Yani yılan derisini bırakıyor, devam ediyor ya.
Hı hı.
Biz deriye bakıp ahva ediyor muyuz? Diyoruz ki ya, yılan derisini bıraktı gitti. Aynı öyle şey.
Yani kendi ölümümüz için belki hani bunu söylemek kolay ama sevdiğin birini kaybetme anı, hani o böyle bir yıkım oluyor ya hocam.
Ama işte yıkımın şiddeti önemli. Eğer ölümün yok oluş olduğunu düşünürsen, o kişi yok oldu şimdi diye düşünürsen çok fazla yıkılırsın, çok yas tutarsın. Ama ölümün yok oluş olmadığını düşünürsen şöyle dersin, o geçici bir ayrılık yaşıyoruz. Ama biz buluşacağız. Bilirsin onu yani. Çünkü beden olmadığını biliyorsun. Ruhsal bir varlık olduğunu, ruh olduğunu biliyorsun. Ruh ölmez. Dolayısıyla ruh doğmadı. Dolayısıyla yaşanan dram dediğimiz şeyler bizim kendi yaşadığımız şey ve orada ego acı çekip ah ederken, vah ederken kendi benliğini dışarıdan izliyor. Ben çok yaşamışımdır. Gelir karşıma danışan, hatta bir gün videosunu çektim onun. Nasıl ağlıyor biliyor musunuz? Böyle hani emojilerde var ya, gözünden böyle şey fışkırıyor, gözyaşı. Öyle ağlıyor.
Japon çizgi filmi gibi.
Ha, çizgi film gibi <laughs> aynen. Çektim onu videoya. Sonra ne yaptım biliyor musun? Ve neden ağlıyor? Efendim ablasıyla bir yerde buluşacakmış. Ablası yarım saat geç gelmiş. Tamam. Yarım saat bekliyordu. Ablası diyor ki, ablasına biraz böyle surat asmış. Ablası kızmış ona. Seninle bir daha hiçbir yere gelmeyeceğim demiş. Ulan geç gelen sensin. Ben de zannettim ablasına kızdığı için ağlıyor. Hayır. Kendine kızıyor neden suratını astı diye. Bak orada haklı olarak bir tepki koyuyor ya. O tepkiyi bile koymaması gerektiğini düşünüyor. O kadar sindirilmiş yani. Ve ben ona ne yaptım biliyor musun? Sadece ben dedirttim. Bak sadece ben. Sadece kelimesi de yok. Ben.
Ben.
Her ben işte bir çakraya yönlenmesini istedim. Bu arada video çekiyorum ama. 15 dakika sonra o ağlayan kişiden eser kalmadı. 15 dakika. Zaman da tuttum çünkü. Neden? Orada kendi benliğini tamamen yok etmesi gerektiğine inanıyor çünkü. Kızmamalıyım, geç gelse de razı gelmeliyim, ona asla surat asmamalıyım. Neden? Çünkü ablası otorite. Ablasının yanında çocukluğunu devam ettirebilecek, küçük bir çocuk olarak yaşamını sürdürebilecek. Çünkü olgunlaşmak istemiyor. O çocuk kalmak istiyor.
İnsan neden çocuk kalmak ister peki?
Güzel bir soru. Olgunlaşınca ne olur? Olgunlaşınca aklını kullanır ve ihtiyaçlarını kendisinin karşılayabileceğini fark etmeye başlar. Ama bunun için uğraşması lazım.
Hı.
Mesela sen şeye gittin, bir diyalog kursuna, değil mi?
Hı hı, evet.
Eğitim merkezine. Türkçeyi güzel konuşmak için.
Evet.
Tamam. Şimdi senin konuştuğun Türkçeyle Bu eğitimi hiç almamış birisinin Türkçesi aynı mı?
Değil tabii ki.
Yani sen konuşurken böyle dinliyorsun değil mi? Diyorsun ne güzel konuşuyor. Kaç sene bu eğitimi aldın?
O sene, yani bir seneye yakın bu eğitimi aldım ama sonra da o eğitim hiç bitmiyor. O hep öğrenmeye devam ediyor.
Ha. İşte olgunlaşmamış kişi diyor ki ama kim uğraşacak Allah'ını seversen. Biraz kendimi acındırırım, biraz boynumu bükerim, iki hasta olurum, bitti. Kendime baktırırım. Ne uğraşacağım ki? Fark bu işte. Ve sen oraya emek verdin, her gün gittin, belki bir egzersizi yapmak için defalarca tekrar ettin. Hani var ya Çekoslovakyalılaştıramadık.
Saatlerce. <laughs>
<laughs> Beş tas haskayı soşafı.
O daha neler neler hocam.
<laughs> Daha ne?
Gerçekten zor bir eğitim o. Yani tam sonuca ulaşmak isteyenler için zor ama çok keyifli. Ben çok seviyorum.
Evet. Şimdi güzel Türkçe konuşuyor. E peki biz doğuştan niye bunları bilmiyoruz? Bilmiyoruz ama öğrenebiliriz. Bak, bilite. Öğrenebilite. Biz mükemmelliğimizi ifade edebiliriz. Ya neyin peşindeyiz? Para, pul, aşk, sevgi. Herkes bunun için uğraşmıyor mu ya? Ya kardeşim o kadar kolay ki. Ama biraz çalışmak lazım işte. E şimdi senin bu işi öğrenmek için harcadığın zaman sana şey gibi geliyor değil mi? Hani ha, gittim öğrendim geldim gibi.
Şimdi bakınca tabii ama bir yandan da hani o eğitimi alıyoruz. Yani her iş için aynı şey geçerlidir zaten. O eğitimi aldıktan sonra ekrana çıkmaya başladığınızda ekranda ayrı bir eğitim oluyor.
Tabii. Tabii.
Sürekli devam eden bir şey o, süreç o ve bunu gerçekten çok istiyorsanız devam edebilmek lüksünüz var.
Sürekli. Evet. Evet.
Yoksa insanın canı dayanmaz.
Evet. Ama şimdi ne yapıyor? Onun ekmeğini yiyor işte. Diyoruz ki bak Ekin Olcayto gelmiş. Tanıyor musunuz diyorum. Siz diyorsunuz ki evet tanıyoruz. Ha. Şimdi ekmeğini yiyor işte onun. Çabasının ekmeğini yiyor. Ama kendini acındırmak, boynunu bükmek. Bilmedim, yapamadım, olamadım. İşte dedem kaçırmış, babam şöyle olmuş. Biz çok fakirdik, evimizi yedik var ya Cem Yılmaz'ın. Yani bu kolay. Bir de müşteri buluyorsan, bizde müşteri çok. Kendini acıyanlara müşteri çok. Müslüm Gürses bir konser veriyor ya da Ferdi Tayfur. Gülhane'de 1 milyon kişi birbirine eziyor. Şarkıları bir incele. De ki ya bu adam ne diyor falan diye. Aa, hep kendine acıma. Oraya çık aynı topluluğa de ki arkadaşlar yapmayın, dram yaratmayın ya siz bebek olmanıza gerek yok yapabilirsiniz falan da yuvalarlar ha. Domates atarlar.
Yok, orada jilet atıyorlar kendilerine.
Efendim?
Orada jilet atıyorlar kendilerine.
<laughs> Jilet atıyor adam kendine, jilet atıyor abi. Yetmiyor yani.
Peki ben şunu soruyorum. Dramını yaratan, onun içinde yaşamaya devam eden, kendine acıyan kişinin o jilet atandan ne farkı var? O da mazoist. Farkı yok, aynı.
Ben bir şey sorabilir miyim bu noktada hocam? Şimdi hani hep derler ya Allah insanı kaldıramayacağı derdi vermez diye. Şimdi bir yandan da reenkarnasyondan bahsediyorsunuz. Diğer tarafta ruhlar aleminde, Elest bezminde. Biz bu dünyaya gelmeye artık o noktaya geldiğimizde gönderileceğimiz zaman aslında biz burada hatırlamıyoruz ama orada belli anlaşmalar yapıyor muyuz? Yani evet ben bunu kaldırabilirim, bana dünyada bu sıkıntıyı yaşatabilirsiniz şeklinde.
Değil işte o <laughs> sıkıntıyı kaldı. Sonunda fayda sağlayacak sıkıntıdan bahsediyoruz. Yine senin örneğinden gelip bir
Yani anlaşma yapıyor muyuz?
Türkçeyi güzel konuşmak için nasıl çaba gösteriyorsun? Öyle sıkıntı işte. Olgunlaşmak için yapılacak sıkıntı. Olgunlaşmamakta direndiğin için başına gelen belalardan bahsedilmiyor orada. Oradaki sıkıntı o değil. Kendini geliştirirken ki dil öğrenirken, güzel konuşmayı öğrenirken, şarkı söylemeyi öğrenirken, yazmayı, diyelim ki roman yazacaksın, önce bir nasıl roman yazılır çalışman lazım. Sayfalarca yazıp yırtman lazım. Ben ilk kitabımı yazana kadar cebimde uzun süre küçük minik kağıtlar dolaştırdım. Öyle mi yazayım, böyle mi yazayım, ne yapayım, ne edeyim? Editini verdim. Benim çocukluk arkadaşım vardı, Aydın Arıtan. Bir paragrafı aldı. Bu yanlış dedi, çizdi. Burada da iki nokta üstü olmaz da çizdi. Bu kelime fazla. Allah'ım bir paragrafta hepsini çizdi. Ben böyle oldum. Giderek küçüldüm böyle. <laughs> Doğru, adam doğru söylüyor. Onları öğrenmem lazım. Sonra öğrendim. Diyelim ki dedin ki ya aman ben ne uğraşacağım buna. Yazamazsın kitap. Yazınca okuyamaz insanlar. Okumayınca seni tanıyamazlar. Fikrini, bilgini ve anlatmak istediğini duyamazlar. Ne oldu? Yine çalışmak. Kaldıramayacağı yük derken kastettiği şu. Diyor ki ben sana tanrısallığı verdim. Her sırrı çözecek akıl, her sorunu çözecek akıl ve her istediğini yapacak özgür irade verdim diyor işte. Biz emaneti diyor dağlara tevdi ettik. Onlar onu almadılar. İnsan onu yüklendi. Çünkü o çok cahil ve zalimdi diyor. Cehaleti nereden? Kendisine verilmiş olan yüksek nitelikteki güçleri kullanmadığı için zulümü, zalimliği nereden? Kendine zulmediyor işte. Yani hastalık kendine zulmetmek.
Çünkü kendini bilmek, yeteneklerini bilmek, neler yapabileceğini bilmek.
Kendini bilmek aslında, değil mi?
Bakın akıl sonsuz bir güce sahip. Sonsuz ve sınırsız. Ya bugün artık yapay zeka bile acayip işler yapıyor. Her şeyi yapıyor artık yapay zeka. İnsan onu milyonla çarp. O kadar yüksek bir varlık yani. Varlığız.
Peki kendi gücümüzü keşfedebilmek, sınırlarımızı keşfedebilmek için ne yapmak gerekiyor? Ay ben matematikten anlamam, ay ben şunu beceremem. Ya biz hep kendimizin önünü kesiyoruz. Ama o sınırsızlığı hedeflersek eğer, ilk adımda ne yapmak gerekiyor? Yani o sınırsızlığı öğrenebilmeye ilk adım nasıl atılır?
Vallahi önce kendine acımayı bırakacak ve karar verecek. Diyecek ki kardeşim ben artık kendine acımayı, hasta olmayı, fakir olmayı, çocuk kalmayı bırakıyorum. Ha, eğer bu kararı vermezse hayat ne yapıyor biliyor musun? Böyle yapıyor. Demin o örneği verdim. Böyle yapıyor hayat. Matrix'te var ya. Senin zamanın geldi koçum diyor sana. Senin zamanın geldi. Alıyor böyle tak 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 tak.
Yani o noktaya kendimizi getirmemek için bir adımımızı kendimiz atacağız.
Getirmemek için tabii ki. Ya birisi bir şey söylüyor. İşte kitapta biri bir şey söylüyor. Sonra örnekler var. Senin mazeretlerin var. Kötü bir çocukluk geçirdim diyorsun. Bir örnek var. Ya adam 11-12 yaşında sokağa atılmış ya. Ama adam yükselmiş. O yapmış. Sen ne yapamıyorsun? Benim acım ondan daha çok. Yalan. Öyle bir şey yok.
Aslında herkesin acısı kendisine çok fazla galiba, değil mi? <laughs> Yani o da ilginç bir şey hocam. Çünkü herkesin derdi çok büyük.
Büyütüyor ama. Büyütürsen dert büyük olur. Yani büyütmek istersen büyütürsün. Her seçimde bir amaç var. Gizli bir amaç. Gizli bir çıkar var. Sorununu büyütüyor musun? Aa, orada gizli bir çıkarın var. Çünkü diyorsun ki, az önce söyledim onu, en çok sorunu olan general oluyor. Az sorunu olan çavuş oluyor. Hiç sorunu olmayan asker oluyor. Er. Sıradan er. Toplum böyle. Şey derler, abi sen benim ne çektiğimi biliyor musun ya? Ya biliyor musun sen ne çektiğimi? Seninki de bir şey mi? Bak ben sana anlatayım. Neler, vay be adam neler çekmiş falan. O övülüyor, o onaylanıyor. İşte dedin ya az önce içinde yaşadığımız toplum. Asla ona prim vermemek lazım. Ne kimseye prim ver, ne de kendine prim ver. Baktın kendini bir yerde kendine acırken buldun. Hemen de ki kendine gel, ne yapıyorsun? Şeytana zapta gerek. Acırsan kendine, o durumda kendini bulursun rahatça.